Atamızın bir sözüyle başlamak istiyorum. Her kadının cumhuriyete bir borcu vardır. Sadece kadının değil, bütün herkesin cumhuriyete borcu vardır. Bazısı çalışarak, bazısı imkanları dahilinde maddi yardımlar yaparak öder. İşte bu dernek bir gönüllülükle çalışan dernektir. Gelin bir olalım, birlikte olalım, bu derneği daha güçlendirelim. Ben yok, biz yok, biz varız. Biz çok büyük bir Ç Y D D ailesiyiz. Atatürk değerlerine sahip çıkacak gençler yetiştirmek bizim en büyük görevimizdir.
Önemli bir değer, her bir şubenin kendi çalışmasıyla topluma yaydığı müthiş bir alan ve e, önemli geri dönüşler var. Bu, bu şubelerden biri de Nigar Hanım'ın şu anda başkanlığını yaptığı Çerkezköy Şubesi. E, o günden bugüne tabii e, iki bin dokuz yılında Türkan Saylan'ı kaybettik. Onun da bütün emeli gençlerin bu derneğin bir parçası olmasıydı. Ve bugün görüyoruz ki müthiş bir geri dönüş var. Türkiye'nin neresine gidersek gidelim muhakkak çağdaş yaşamlı bir gencimizin bir yerde bir mevkide olduğunu görüyoruz. Yönetim kurulumuzda da bizim beş tane gencimiz var. Birden bizden burs almış ve şu anda onların meslekleri ve dinamizmi bizleri de o dinamizminin peşinden sürüklüyor. Ee, Türkan Saylan yattığı yerde çok mutlu olduğunu düşünüyorum.
Eğitimin muhatabı insandır. İnsan da hem maddi hem manevi boyutları olan bir varlıktır. İnsan olmaya yönelik bir potansiyel ile dünya, dünyaya gelen insan yavrusu ancak maddi ve manevi boyutlarıyla dengelenmiş bir eğitimle dengeli bir insan olur. Bu yüzden nasıl bir insanın geleceği aldığı eğitimin bu nitelikleriyle şekilleniyorsa, insanların meydana getirdiği toplumun da geleceği yine insanlara verilen eğitimin nitelikleriyle şekillenir.
Şu an burada olmamın sebebi Çağdaş Yaşam Derneği'nin bana kattıklarını sizinle paylaşmak istemem. Ben Çağdaş Yaşam'ı onuncu sınıfta tanıdım ve geçen iki yıl zarfında bana kattıkları olanaklar çok fazla. Hedeflerime her geçen gün daha fazla yaklaştığımda onların her zaman benim yanımda olmaları, beni desteklemeleri beni daha da ileriye taşıdı. Gerek maddi gerekse manevi anlamda bana sundukları fırsatlar için sizlerin önüne bir kez daha Çağdaş Yaşam ailesine teşekkür etmek isterim.
Bu da interneti. Bu da interneti ama muhteşem bir şey yoktu herhalde, değil mi?
Üç, iki, bir, sıfır. Bravo.